Konak sahibi. Selamun aleyküm. Kolay gelsin.
Sağ olun, sağ olun. Ee,
Ne kadar sürüyor bu yayık alma işi?
ortalama yarım saat yıkaması falan bir saati buluyor. Burada da peynir
Köyde hayat nasıl gidiyor? Başka ne var ne yok?
İyi, şükürler olsun çalışıyoruz. Bu arkadaşım eşimize, dostumuza yine doğal ürünler göndermeye çalışıyoruz.
Ha, o işi de yapıyor musunuz?
Tabii tabii.
Ha, isteyenlere köy ürünleri,
Tamam. Tabii tabii. Köy ürünleri, yayık yağı gördüğünüz yayık yağı gördüğünüz gibi, peynir, kaymak,
yayık yağı, yayık pe- peyniri, kaymak, kaymak da gönderiyorsunuz.
kaymak, süt,
Oo maşallah.
ee, yine aynı zamanda mısır unu, beyaz fasulye, siyah fasulye
Ha, mısır unu. Oo.
olabildiğince
Baba.
Gönderiyorsunuz köyden.
bütün köy ürünlerini bizde olduklarını ve yine köy civarına temin edip
Ha, olmayanları da temin edip gönderiyoruz diyorsun.
gönderiyoruz.
Çok iyi. Ey maşallah.
Sen karşıya geç.
O doğal köy ürünü. Ey maşallah. Hay maşallah.
Bazen şey de dökülüyor.
Şu anda ilk boşalttık ve bundan sonra temiz suyla birlikte dört beş kez daha yine yıkanacak.
Yıkanacak.
Temiz su, saf, içilebilecek kıvama gelene kadar yıkanmaya devam.
Yıkanmaya devam.
Evet.
Çok az ses geliyor.
İşlem bitmedi yani.
Devam.
Ha, tekrardan su dolduruluyor. Temiz su.
Evet. Aynı, aynı işlem dört beş kez yapılıyor.
Oo, bu bayağı meşakkatli yani. Maşallah.
Yakınlaştırdı sizi.
Gittikçe suyun şeffaflığını görüyoruz.
Evet maşallah maşallah. Çok meşakkatli bir yağ üretimi.
Yağmur güzelleşince daha güzel. Şaka yaptım ben. Kaşarı yedim. Baba. Baba. Sen.
O bembeyaz oldu su. Maşallah.
Baba.
Evet, şu anda su içilecek kıvama geldi. Bu aşamada beşinci aşamayla son buldu.
Şimdi yağımızı,
Hey maşallah. Evet, emek ürünü ortaya çıktı.
evet şimdi tartı işlemine geçelim.
Tartı işlemi var şimdi, öyle mi?
Evet, hassas.
Hassas terazi.
Hassas terazi.
Maşallah. Kiloluk mu ayırıyoruz?
Evet. seksen gram olarak fazlasıyla tamam.
Bağlıyorsunuz, hazırlıyorsunuz.
Evet.
seksen gramı da hediye mi?
Evet.
Ay maşallah, Allah kabul etsin. bir otuz sekiz ikinci kilomuz.
Aynen.
Bunu da fazladan bağlıyoruz.
Fazla, fazladan fazladan birinin altına bırakmamaya gayret ediyoruz.
Evet, üçüncü kiloya mı geçtik? Bir yayıktan ne kadar, kaç kilo yağ çıkıyor tahminen?
Yaklaşık olarak yani on kiloluk kaymaktan yedi kilo yağ çıkıyor. Şu anki kaymağımız biraz daha azdı. Bu da tamam. Buyur. Diğer poşeti verir misin?
Dördüncü kiloya geçtik.
Aynen.
Maşallah, maşallah.
Zaten dört kilo yapacağız.
Yiyecek olanlara şifa olsun.
Zaten dört kilo yapacağız. Kalanı da
Kalanı da haneye.
haneye.
<laughs> Bunu da fazladan bağladık.
Böylelikle bir işlemin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yayık işlemi bu şekildeydi. E, peynirimiz aynı şekilde yine peynirimiz de hazırlanıyor.
Meşakkatli bir iş.
Nasip olursa onu da birazdan yine keseceğiz. Ve aynı zamanda yine hayvanlarımız, et ürünlerimiz e, aylık olarak ihtiyaç olduğu sürece e, taze e, hayvanlarımız kesimlerimiz de yapılıyor. Yine aynı zamanda yılda kurbanlık hisselerimiz, tosun, inek, keçi, koyun tarzında kim ne istiyorsa ihtiyaca binaen hepsini temin ediyoruz.
Kim ne istiyorsa. Çok iyi.
Evet.
Peki il dışına da gönderiyor muyuz?
Tabii tabii il dışına da e, zaten birçok müşterimiz il dışında. E, bayramın ikinci günü e, yine soğuk de bu aracımızla birlikte hisselerimizi müşterilerimize şehir dışına gönderim yapmaktayız.
Çok iyi. Şimdiden gönderdiklerini Allah kabul etsin. Göndereceklerini de inşallah.
İnşallah Rabbimiz sağlık sıhhat verirse ömrümüz verdiği sürece hizmete devam etmeye Devam edeceğiz inşallah.
Verdiği sürece diyorsun. O zaman ne diyoruz? Süt ürünleri noktasında köyde olanlara süt anında.
Evet, süt ihtiyacı olanlara süt, peynir, yağ, eski peynir, Yumurta, günlük yumurtalarımız e, bizde olduğunca biz demin ediyoruz.
Yumurta var mı? Yumurta da var. Mevcut.
Edemediklerimizi yine köyde arkadaşlarımızdan demin edip aynı zamanda yine köyde e, bakkal, çay ocağı, nalbur işletmesi yapmaktayız.
İsteyen.
Burada da günlük e, ürünlerimiz mevcuttur. Gıda konusunda hem toptan fiyatında parakende satışlarımız mevcuttur. Yani her türlü hizmeti vermeye çalışıyoruz. Elimizden geldiğince.
Hayırlı ticaretler diliyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Allah razı olsun. Allah'a Allah'a emanet olun.
Cümlemizden inşallah.
Evet.
Evet, peynirimiz hangi aşamada Mustafa Bey?
Peynirimiz de kaynadı. Birazdan inşallah süzdürme işlemi yapılacak. Bu da pişmiş.
Tahminen bundan kaç kilo peynir çıkar?
Bundan da ortalama olarak beş kilo ve üzeri çıkabiliyor.
Çıkabiliyor.
Evet.
İsteyene taze, isteyene tuzlu.
E, tuzlu eski peynir e, şu mevsimde e, siparişler doldu sayılır.
Öyle mi?
Biraz daha yani siparişler o biraz daha yayla sezonunda inşallah. Siparişleri bu yıldan verip seneye inşallah siparişleri tamamlayacağız.
Tamamlayacağız. Hadi bakalım, bereketli olsun.
Eski peyniri
Erkenden sipariş vermek lazım.
erkenden sipariş vermek lazım.
Evet.
Ne zaman gideceğiz?
Gideceğiz inşallah. Bu babanın yapmış olduğu güzel çalışmaları, meşakkatli çalışmaları kayıt altına alalım. Her zaman nasip olmaz. Yiyenlere şifa olsun.
Tavuklar da faydalanıyor.
Allah sana sağlık, sıhhat versin. Bu kapıları şen tuttuğun için. Allah seni ve neslini cennetine koysun inşallah.
Hepimiz inşallah.
Amin.